Selamünaleyküm arkadaşlar. Başlayalım hemen oyunumuza. Nerede? Bu değil lan. Haydi birazcık ıslanalım be. Bir dakika. Allah. Sus, sus. Evet arkadaşlar, şu anda başladık ve şu anda birazcık yavaşlayalım. Arkadaşlar çok iyiyiz şu anda. Bir dakika. Aman yavaş. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Neyse ne. Ölüyordum lan. Çekil lan nani. Alır ya.
Arkadaşlar merhaba. Ben Yiğit.
Allah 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 Allah.
Benim abi var. Abi.
Arkadaşlar bu arada ben oyun abisi değilim.
Evet.
İkimiz bir kardeşiz.
Evet.
Öleceğim.
Aslında e,
Ya başlatmasını
aslında e, benim abim falan yok. E, kuzenim var. Kuzen de değiliz. İkiz de değiliz.
Lan. Arkadaşız.
Yanımdaki. Evet, arkadaşız.
Oğlum. Bu arada ben bu oyunda ve çıkarım. Yani oyunun hacker'ım. Aman aman. Şöyle makas atarak yapalım. Düt. Uy, makas gördünüz mü? Aman. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bay bay.